Evet, bugün 5 Temmuz Pazar günü. Günaydın. Mis gibi odun kokuyor. Şimdi odun ateşinde çayımızı demleyeceğiz. Mis gibi kahvaltımızı yapacağız. Sonra güne başlayacağız Bismillah diyerek. Çayımız pişti. Sıra biberlerde ve poğaçada.
Çadırı yine kurduk da mangalı yaktık.
Aynen. Çadırla uğraştık yine. Çadır bizi uğraştırıyor.
Hı.
Çam ağacımın yanına yine geldim. Bu benim vazgeçilmezim oldu. Çünkü içinde çam sakızı var. Fıstıkları da var ama sağ olsun sincaplar bana bırakmıyor. Şu sakızda bakın. Of of. Şuradan bir parça almak istiyorum. Çiğneyeceğim. Bu sakızdan eve götürmüyorum. Burada taze taze yiyorum çünkü gerek yok. Bir parça daha alayım. Buraya bir şeyle gelmek lazım. Hep unutuyorum bıçak falan. Böyle elimle yeterince alamıyorum. Küçük küçük çıkıyor. Normalde yıkanmadan bir şey yemez. Tozlu falan. Mikrop olur, ağzınız uçuk olabilir. Ama buradan ağacın gövdesinden çam sakızını güvenli bir şekilde yiyorum. Bir şey olmadı çok şükür. Olabilir de tabii. Şunun içine bakar mısınız? <clears throat> Evet, çiğnedim. <clears throat> Tozlu. Boğazıma da yapıştı birazcık. İzmir'de hava durumu birazcık düştü. Serinledik mi serinledik. Hatta gece çarşafla yatılmıyor. Bir tık kalın bir pike almanız gerekiyor. Öyle bir serinleme var. Etraf güzel tabii yine. Çam ağacının gölgesi dışarıdan. Daha da gölge. Ailem buraya geldik. Kahvaltımızı yaptık. Dikenleri kestim. Birazcık taş taşıdım duvar örmek için. Şurada bakın mesela parmağımla göstereyim. Şurada mesela ağacın etrafına taş döşüyorsunuz. Çukur yapıyorsunuz. İçine su döküyorsunuz. Yoksa dümdüz yere su dökünce akıp gidiyor. Burası biraz eğimli, yokuş aşağı yani. Bu şekilde gezmeye, iş yapmaya devam ediyoruz. Burası bizim çadırımız. Bambuları yukarı serdik. Çarşafları eve götürüp getiriyoruz ama çarşafları getirdikçe seriyoruz bu şekilde, halı gölge olsun diye. Eşyalarımızı da kasalara koyuyoruz. Bu şekilde pratik bir şekilde parça pinçik eşyalar taşıyabiliyoruz. Bambuları görüyorsunuz. İleride sulak bir yer var. Oradan alıyoruz. Burada ailece hepimiz yemek yerken oturuyoruz. Bazen uyumak isteyenler de olabiliyor tabii.
Bunlar ne? Yalnız cam sakızı geçen hafta dişlerime yapışmıştı. Normalde hiç yapışmazdı. Geçen hafta ilk defa yapıştım. Bu hafta yine yapışmıyor. Hava durumuyla mı alakalı, neyle alakalı bilmiyorum. Her yerime diken gelmiş. Bu arada dikenlerimi de temizliyorum. Evet, malzemelerimizi bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi yorulduk, çok sıcak oldu diyen gelip <laughs> burada yatacak. Sakızı atacağım sanırım çünkü çok acı oldu. Bu sefer bir odun yardımıyla biraz sakız çıkardım. Biraz fazla geldi galiba ağzıma. Evet, yer gök görüyorsunuz. Otlar yok. Toprak kuru. Yağmur uğramadı buraya henüz. İnşallah gelecek ama. Evet, oksijen almaya geldim. Sanki çok sinek ve karınca var. Biraz uzandım. Temiz havanın tadını çıkarıyorum. Çadırın altında.